Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere buzdolabına gaz nasıl basılır, ne kadar basılmalı bunları anlatmaya çalışacağım. Yani bu malzemelerin evinizde olması lazım. Onu baştan söyleyeyim. Neyse, buzdolabının içindeki gaz dışarı boşaltılır ya da hava ne varsa artık. Bakın şuradan böyle bir alet yardımıyla ustamız kendisi yapmış kompresör motor havayı çekiyor. Sonrasında bu boru katlanacak ki tekrar dolabın içerisinde hava kaçmasın. Peki ne kadar gaz basılacak? Hemen buzdolabına geliyoruz. Kapağını açıyoruz. İçinde etiket olur buzdolaplarının. Bak bu etikette yazar. Bakın kaç gram yazıyor. Siz okuyun. Bu kadar gaz basılacak. İçindeki hava boşaltıldıktan sonra. Şimdi devam edelim. Boru katlandı. Sonra bu alete bağlandı. Gazımız veriliyor. Şuradan ne kadar gaz verildiğini okuyorsunuz. altmış altı gram yanlış görmediysem basılacak. Gaz basma işlemi bittikten sonra burası zaten siboplu. Buradan çevirerek çıkarıyorsunuz. İşlem bitiyor. Bu kadar. Easy tabii ki de. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.